Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili Ecevit Bıktım'la birlikte yılın en çok beklenen telefonlarından olan iPhone X'i birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi Apple geçtiğimiz Eylül ayında gerçekleştirdiği etkinliğinde iPhone X, yani geleceğin iPhone olarak lanse edilen telefon modelini ilk kez görücüye çıkarmıştı ve ürün ülkemizde de satışa sunuldu. altı bin doksan dokuz liralık bir başlangıç fiyatı var ve e, sevgili Ecevit bu e, telefonu uzun süredir kullanıyor. İçli dışlı oldu, nesi var nesi yok, ne gibi farklılıkları var, neler sunuyor. E, Bunları artık iyice e, deneyimledi. Dolayısıyla bu videomuzda da bir sohbet kıvamında inceleme gerçekleştirelim istedik. iPhone X'in e, sevgili Ecevit ilk olarak e, iPhone sekiz serisine, çünkü en güncel e, onlar gelmişti Touch I D'li olarak. Baktığımızda ne gibi farklılıkları var? Neyle öne çıkıyor?
Esasında birçok farklılık var ama e, şimdi ilk görüşte ekran oranı çok farklı. Burada e, on dokuz buçuğa dokuz bir ekran kullandı.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz S sekizde başladı bu olay ve şimdi iPhone'lara da sıçradı. Bu e, daha geniş, hani daha wide screen bir ekran anlamına geliyor. E, tabii bu olunca işte beş nokta sekiz inçlik bir ekran. E, tabii bu olunca e, çözünürlük de artıyor. iki bin dört yüz otuz altıya bin yüz yirmi beşlik bir piksel çözünürlüğe ulaşabiliyor. E, ekranın diğer bir artısı ise e, O L E D ekran olması.
Hı hı.
Yani diğer iPhone'larda L C D, Retina L C D ekran varken bu sefer burayı O L E D kullandı. E, O L E D'in farkını da hemen anlatayım. Daha, daha önce Samsung ürünlerde bildiğimiz e, daha parlak, daha canlı renkler verebiliyor ve siyahı tam siyah gösterebiliyor ki bu çok önemli. Mesela bir film seyrettiğiniz zaman özellikle karanlık sahnelerde o siyah gri gözükür ve birçok insanı rahatsız eder.
Hı hı.
Buradaki siyah gerçekten siyah. Heh, şimdi gelelim S sekiz olan farkı, çünkü ikisi de e, O L E D ekran kullanıyor.
Hı hı.
E, buradaki fark şu, e, S sekiz daha çok renk basıyor.
Hı hı.
Yani bunu birçok insan da fark etmiştir. Kırmızı daha parlaktır, daha canlıdır.
Daha canlı olması için.
Bazıları bu rahatsız eder. Yani daha profesyonel kullanıcıları rahatsız eder. Çünkü e, natürel renkler görmek ister.
Hı hı, doğal, gerçek.
Doğal yani renkler görmek istiyor. E, iPhone renk basmıyor. iPhone on e, renk basmıyor. E, bildiğiniz natürel renkleri verebiliyor.
Tabii burada e, özellikle İstanbul'da yaşayan e, teknoloji severler işe ya da okula gidip gelirken toplu taşıma kullandıklarında telefonlara çok başvuruyorlar. Dizi seyredenler var, kitap okuyanlar var. E, bu gibi, bu gibi durumları göz önüne aldığımızda iPhone X'in ya da iPhone onun e, görüntü kalitesi oldukça tatmin edici.
Şimdi bu e, ekran diğer bir farkı e, parlaklık değerinin yüksek olması ve piksel yoğunluk değerinin de yüksek olması. Piksel yoğunluk değeri e, iPhone sekiz Plus'ta dört yüz bir iken Burada dört yüz elli sekiz olmuş, yani yükselmiş ki bu gerçekten iyi bir değer. Çünkü daha keskin bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Parlaklık değeri de altı yüz yirmi beş nite çıkmış durumda.
Hı hı.
Bunun anlamı şudur. Daha ışıklı ortamlarda, güneşli ortamlarda ekranı daha rahat görebiliyorsunuz ve işte filmlerinizi dışarıdan da izleyebiliyorsunuz. Biraz da çerçeve oranından bahsetmek istiyorum. Şimdi iPhone ondaki çerçeve oranı yüzde seksen üç. iPhone sekiz Plus'ta bu değer yüzde altmış yedi nokta dört. Bu ne anlama geliyor? iPhone sekiz Plus'ta daha kalın bir çerçeve, daha küçük bir görüntü.
Hı hı.
E, şunu demek istiyorum. Bu ürün her ne kadar daha boyut olarak daha küçük gibi görünse de iPhone sekiz Plus ile kıyasla e, esasında geniş bir görüntü alanına sahip.
Çünkü çerçeve neredeyse yok denilecek kadar ince.
Evet, yani buradan baktığımız zaman zaten neredeyse yok.
Hı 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 hı.
Evet, şimdi e, biraz da diğer bir farkından e, bahsedelim. E, bu üründe e, A on bir Bionic işlemci kullanıyor. üç gigabayt bir bellek var.
Hı hı.
E, A on bir Bionic işlemci esasında çok ilginç bir işlemci. Yüksek performanslı bir işlemci. E, zaten bu ürüne baktığımız zaman e, iPhone sekizde de aynı işlemci kullanıyor. Gerçekten yüksek bir performans elde edebiliyoruz ve bunu hissediyorsunuz.
Hı hı.
Mesela bir iPhone yedi ile yedi Plus'ta kıyasladığımız zaman, e çünkü sonuçta onları da kullandık. Biz yani gör, yani sadece benchmarkları çalıştırıp aa, evet AnTuTu'da şu kadar bir performans değeri elde etti demiyoruz.
Hı hı.
Hakikaten bunu hissedebiliyorsunuz. Bu arada AnTuTu demişken de e, buradaki e, performans değeri e, iki yüz binin üstünde şu an onun elde ettiği değer.
En performanslı telefon.
Evet, yani hakikaten en performans, çünkü S sekizle kıyasladığım zaman bu yüz yetmiş bin bir puan elde ediyor S sekiz. E, Ve bizim de beğendiğimiz mesela Huawei Mate on Pro'da yüz altmış beş bin. Dolayısıyla e, iPhone onun iki yüz binin üstünde bir değer alması gerçekten bu işlemcinin çok başarılı olduğunu gösteriyor. Tabii şimdi sen de bahsettiğin için Face I D diye bir özellik var.
Evet, Touch I D gitti artık.
Evet, Touch I D yok. E, şimdi bu normalde e, esasında bir işlem.
Hı hı.
Ama Apple da bunu ikinci bir işlemci koyarak bu işlemi yapabiliyor. Dolayısıyla A on bir Bionic işlemci bunun için yormuyor ve bu sayede daha hızlı açılabiliyor. Şimdi biz birçok sitede gördük, e, yabancı sitelerde işte herkes Face I D'ye bir şeyler söylüyor, yok çalışmıyor, yok şöyledir, yok yavaştır falan.
Hı hı.
Yani benim gördüğüm e, çalışıyor, hiçbir sorun da çıkartmıyor. İşte gözlük de yaptık, e, sakal, sakal uzattım, hatta onu denedim.
Sakal uzatmıştın abi.
Hani sakal uzatıp bir Face I D aldım, şimdi daha kısa bir sakalla da denedim. Acaba oradan bir şey yapabilir mi? Hayır. Çünkü Face I D yüzdeki elli tane kası e, hafızaya alıyor ve e, seninle birlikte de öğreniyor. Senin değişimlerle birlikte o da bir değişime ayak uyduruyor.
Dolayısıyla e, şeyde bile bir bere taktığımız zaman, mesela bir Kars gezimiz vardı.
Hı hı.
Kars gezide işte bere soğuk, çok soğuktu. Orada bile böyle çıkarttığımız zaman orada bile tanıyabildi. Çünkü o yüz kaslarından, o mimiklerinden zaten hemen tık diye açabildi. E, dolayısıyla yani bizim e, çok böyle endişeyle bakıyorduk. Acaba sorun çıkartabilecek mi?
Hı hı.
Hayır, sorun çıkartmıyor. Sorun çıkartsa bile, ki bunu da e, gördük, e, sorun çıkartsa bile şifre giriyorsunuz.
Tabii.
E, biraz kameralardan bahsedelim. Çünkü yani Face I D kamera dediğimiz için.
Tabii.
Şimdi burada gördüğümüz gibi e, şimdi iki kamera alt alta.
Hı hı.
iPhone sekiz de yan yana.
Yan yanaydı.
Hatta bunu da sordum. Yani neden? Neden bir ikisi yan yana? Bir, yani bir fark mı var burada?
Hı hı.
Hani şimdi genelde biz böyle çektiğimiz için hani böyle daha şık duruyor.
Evet.
Acaba daha geniş mi alabiliyor? Yok dediler. Hayır, bu sadece tasarımla alakalı bir şey. Yani yatay olması, dikey olmasının pek bir anlamı yok. E, iki tane on iki megapiksellik kamera var. E, biri geniş açı, biri de teleobjektif. E, geniş açı olan bir nokta sekiz e, diyafram aralığına sahip. bir nokta sekiz iyi bir diyafram aralığı.
Geniş.
Daha e, loş ortamlarda daha iyi ışık alıp daha iyi resimler çekebiliyor.
Daha iyi ışık alıyor.
Teleobjektif iki nokta dört e, f diyafram aralığında on x yakınlaştırma yapabiliyor ki bunları da denedik. Gayet de güzel yapabiliyor. Buradaki diğer bir avantaj, e, bu sefer tele, obje, telefotonun, telefoto lensinin de optik görüntü sabitleme teknolojisi sahibi olması.
Hı hı.
Bu hakikaten önemli bir şey çünkü özellikle zoom yaptığınız zaman ve loş bir ortam olduğu zaman en ufak bir sarsıntı o çektiğiniz fotoğraf çok bulamaçlı oluyor, çok fazla gren efekti oluyor.
Bulamaç gibi oluyor.
Burada optik sabitleme ciddi önemli.
Daha net.
Özellikle zoom yaptığımız zaman bunu da burada gördük. Gerçekten e, iyi e, fotoğraflar çekti. Ön tarafta ise yedi megapiksellik bir kamera var ve e, f iki nokta iki değerine sahip, diyafram aralığına sahip. E, işte özellikle selfie'ler için çok e,
Hı hı. Ya da görüntülü görüşmeler için.
evet evet çok e, mantıklı. Yalnız buradaki e, ön kameranın şöyle bir e, avantajı var. E, iPhone sekiz Plus ile kıyasla. Bunda da görüntü sabitleme var. Ki bu da çok güzel bir özellik. Ve bununla portre modu çekebiliyorsun. Şimdi iPhone sekiz Plus'ta portre modu diye bir özellik var.
Hı hı.
E, bu bokeh efekti atıyor, flurlaştırıyor, seni böyle ön plana çıkıyor ve çok güzel portreler çekebiliyorsun.
Arka plan neredeyse yok oluyor.
Evet, müthiş. Yani bunu da farklı efektlerle arkayı komple siyah yapabiliyorsun. Bunu bu kameralar yapıyordu.
Hı hı.
iPhone sekiz Plus'ta. Ön kamerada bu özellik yoktu.
Hı hı.
iPhone onda bu özelliği ön, ön, ön tarafa da aldılar.
Hı hı. Özellikle selfie'lerde.
Evet, yani dolayısıyla işte sekiz Plus'la kıyasla kameralarda da güzel bir değişiklik var ve daha fazla özellik koymuş durumdalar.
Hı hı. Ee, ben şeyini merak ediyorum şimdi. Az evvel ekrandan bahsettik ama e, Ön üst kısımda özellikle o kamera ve sensörlerin yer aldığı ufak bir siyah bant var. Üst tarafta o ekranın bütünleşik tavrını belki biraz etkileyebilir mi, kötü olabilir mi diye korku içinde olan insanlar vardı. Seni bu etkiledi mi kullandığın süreçte?
Ya şimdi şöyle, ben e, normal Plus kullanıcısıyım. yedi Plus, sekiz Plus bunları kullanıyorum ve ben büyük ekran seviyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu telefon ilk bana verildiği zaman e, bir zorlandım.
Hı hı.
Hakikaten çok zorlandım. Yani zaten home tuşu da yok. Çünkü bu ürünü tekrar her şeyi yeniden öğrenmen gerekiyor. İşte alttan yukarı kaydırmalar falan. Ee, bir de benim sürekli oynadığım oyunlar var. Belli başlı uygulamalarım var. Ve bunlar e, iPhone ona uyumlu değildi. Şöyle bir özellik var. iPhone ona uyumlu olması gerekiyor uygulamaların.
Evet, ekran çözünürlüğü.
Yoksa şu, şuradan kesiyor. Şöyle bir parmak kesiyor.
Siyah boşluklar bırak.
Evet, siyah boşluk oluyor. E, o zaman e, iPhone beşten çok bir farkı olmuyor.
Hı hı.
Yani ha iPhone beş kullanırsan ha on kullanırsın çok bir fark olmuyor. Şimdi yeni yeni e, bu, bu uyum gelmeye başladı. Şimdi mesela dün benim çok sevdiğim bir oyunda Boom Beach.
Hı hı. Hı hı.
E, bu özellik geldi ve şu an tam ekran oynayabiliyorum.
Nihayet.
E, tam ekran oynayınca e, sanki böyle şey farklı bir telefona geçmiş gibi oldum. Daha keskin, daha canlı bir görüntü elde ettim. E, dolayısıyla hani bu kullandıkça sana daha çok zevk vermeye başlıyor bu, bu ürün. Çünkü bu destek de çok önemli. Bu destek geldikçe daha rahat, daha iyi kullanabiliyorsun bu ürünü.
Hı hı. Şimdi çoğu incelememizde ilk e, detaylar arasında tasarımı gösteriyorduk. Bu kez e, biraz ortalara aldık tasarım detayını.
Evet.
Çünkü e, Touch I D yok dediğimiz gibi ekran çerçeve onun daha farklı, ekran daha ön planda. Arka tarafta biraz çıkıntılı optik görüntü sabitlemeli dual kamera var aşağı doğru. E, yanlar alüminyum e, metal çerçevesi var.
Evet.
Ve e, cam tasarım biraz sıkıntılı gibi, çok yorum aldık.
Cam. Ya şimdi şöyle, onu da söyleyelim. Ben de çünkü yani şimdi biz bakıyoruz. Şimdi ilk telefon bize gelmiyor ve bir sürü insan yorum yapıyor ve atıp tutuyor muhtemelen.
Hı hı. Yorum yapıyor devam.
Çünkü diyor işte ilk düşüşte kırıldı. Yani şimdi Apple'da şunu diyor. Ben diyor bu üründe en iyi, en sağlam camı kullandım diyor. E adam videoda diyor ki ilk düşüşte kırıldı. Hatta böyle resimler paylaşıyor. Her yer çatlak.
Hı hı hı.
Ya nasıl olabilir? Yani ben de ister istemez düşürdüm. Yani düşüyor yani sonuçta. Ve kırılmadı yani. Hiçbir şey de yok. Çizik de yok.
Hı hı.
Yani hakikaten öyle. Ama tabii ben nereye düşürdüm? Halıya düşürdüm. Parkenin üstüne düşürdüm. Ben tabii ki yani ben şimdi diğer insanlar gibi taşın üstüne böyle bırakmıyordum yani.
Zemin de önemli tabii. Çakıl taşlarının üstüne düşsün.
Yani çakıl taşla yine bir şey olmaz yani bir beton üstüne böyle atmadım. E, öyle atmadım için de hiçbir sorun yok. Yani hiçbir şey görmedim yani bir kırılma görmedim. Ama dediğim gibi baktığın zaman zaten şunu ellediğin zaman hani böyle bir, bir sıkıştırma testi yapıyoruz ya bize.
Hı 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 hı.
O, o zaten o malzeme kalitesi, işçilik hemen belli oluyor.
Avucu tam otur.
Pilinden bahsedelim.
Tabii en önemli bir konu pil.
Şimdi burada e, iPhone sekiz Plus'ta iki bin altı yüz doksan bir miliamperlik bir pil kullandı. E, iPhone onda iki bin yedi yüz on altılık miliamper. Yani bir hafif bir artış var.
Hı hı.
Okey, bunda bir şey yok ama hafif artış var ama bunda da e, O L E D ekran var. Dolayısıyla <laughs> yani e, şimdi yaptığımız testlerde çok yoğun kullandığımız zaman zaten hep öyle olur.
Çünkü daha az enerji.
Telefonu ilk aldığın zaman çok yoğun kullanırsın.
Her şeyini kurcalarız.
Tabii her şeyi denemek istersin. on saatten fazla dayanmadığını gördük.
Hı hı hı.
Hakikaten on saatten fazla dayanmıyor. İşte bir günü çıkarıyor. Yani atıyorum iki hafta sonra artık her şeyi kurcalamadığın için bir günü rahat çıkartıyor. E, iPhone sekiz Plus'ta on iki saat.
Hı.
Yani iki saat fark ediyor. Hakikaten e, ciddi bir fark. E, ben mesela iPhone sekiz Plus'ı daha çok beğenmiştim.
Hı hı.
Gerçekten daha çok beğendim ama ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. E, bu üründe de bu fotoğraf tarafı çok güçlü.
Orada da
Yani bu fotoğraf özelliği iPhone sekiz Plus'a koymuş olsalar ben bu ürünü almazdım zaten.
belki de o zaman bu satılmaz.
Almazdım, kullanmazdım zaten.
Hı.
Ee, Apple esasında <laughs> şeyleri çok iyi biliyor. E, şunu da söyleyeyim. E, ürünle birlikte bir e, kulaklık adaptörü de verilmiyor. Bir önceki ürünlerde bir kulaklık adaptörü vardı.
Onu kullanabiliyoruz galiba.
Yani buraya e, işte e, Lightning kabloyu takıp ucunda e, dönüştürücü, evet.
Dönüştürücüsü var, konektör. üç buçuk milimetrelik.
O bu sefer bu iPhone onun kutusuna çıkmadı. Bunu herhalde ekstra almak gerekiyor. Ya da direkt işte kablosuz kulaklığa yönlendiriyor seni.
Hı hı.
Çünkü reklamlarda görüyoruz. Kablosuz kulak He, zaten çok da satıyormuş.
AirPod'lar var.
Muhtemelen oraya doğru yönlendiriyor şeyleri. E, şarj süresine gelelim. Yani sonuçta on saatte bitiyor.
Hı hı.
Ne kadar sürede şarj oluyor? E, kendi adaptörüyle birlikte üç buçuk saat içinde şarj oluyor. Hızlı şarj gibi bir özellik var.
Kablosuz da var bu kez.
Kablosuz da var ama hızlı şarj ve kablosuz Apple'ın kendi ürünü değil. Şok şok şok.
Hmm, evet.
<laughs> Tamam mı? Yani başka markalar alıp yine Apple mağazalarında satılan başka bir marka alıp hızlı şarj özelliğini kazandırabiliyorsunuz.
Mağazasında satılıyor.
Hızlı şarjda nasıl bir fark var? E, otuz dakikada yüzde elli doldurabiliyor.
Hı hı.
Aa, müthiş diyorsun. Ama ondan sonrası çok yavaş.
Yavaşlamaya baş.
Dolayısıyla tam dolumu iki buçuk saatte oluyor.
Hmm.
Bir saat fark ediyor.
Bir saatlik bir avantaj var.
Bir saatlik bir avantaj var. Değer mi bilmiyorum ama iki bin sekiz iki bin on sekizin ilk çeyreğinde Apple kendi ürünlerini çıkartacak.
Hı hı.
Hem kablosuz şarj hem de hızlı şarj ürünleri. Belki o zaman farklı olabilir. Yani onu şu an bir şey söyleyemiyoruz.
Şimdi son olarak da istersen abi fiyat tarafına gelelim. Şimdi telefon çok güçlü ama senin de bahsettiğin gibi kablosuz şarj tarafında ekstra bir harcama yapmak gerekiyor. Yine e, bu kılıf için ekstra harcama, kulaklık istiyorsak ekstra bir harcama. Tabii bunları toplayınca çok daha yüksek bir fiyata çıkıyor.
Evet.
Şimdi ülkemizde yaklaşık bin beş yüz lira asgari ücret var. Zam gelecek yakında muhtemelen. E, ve telefonun altmış dört gigabaytlık versiyonu altı bin doksan dokuz lira. Ki dolar kurunun ve euro kurunun artması e, devam ederse önümüzdeki sene zam gelmesi de muhtemel. Çünkü önceki iPhone modellerinde de bu olmuştu. Ama öte yandan Apple da diyor ki iPhone X, iPhone sekiz ve sekiz Plus'a göre iPhone'un e, şey sekiz ve sekiz Plus'a göre daha çok satılıyor diyor.
iPhone X değil, iPhone on. Doğru.
Sen bu fiyat konusunu e, nasıl yorumlarsın? E, ülkemizde bu telefon için şu an en pahalı telefon zaten.
Evet.
altı bin doksan dokuz lira vermek sence mantıklı mı?
Ya şimdi şöyle, bir Android kullanıcısı olup iPhone ona geçmek saçma. Neden saçma? Hani çok büyük bir fiyat farkı var.
Hı hı.
Oradan oraya geçmek saçma. Yani bunu kabul ediyorum.
Bir de çoğu özellik henüz.
Ama mesela bir iPhone beş kullanıyorsan veya işte iPhone altı kullanıyorsan, Plus'tan bahsetmiyorum.
Hı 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 hı.
Ve yeni telefonu yenilemek istiyorsan mantıklı. Çünkü yani o, o kişi e, Apple ürünlerine devam ediyor ve edecek. Yeni bir şey arıyor. E, boyut olarak da zaten küçüğe alışmış.
Hı hı.
Bunu alması çok mantıklı.
Hı hı.
E, Plus kullanan kişi daha büyük bir ekran olduğu için e, bu ürüne geçmesi e, çok mantıklı görünmüyor benim için. Çünkü iPhone yedi Plus da güçlü bir e, ürün. İlla değiştirmek istiyorsanız iPhone sekiz Plus'a geçin. Çünkü gerçekten o farkı hissedebiliyorsunuz. Ama büyük bir ekrandan küçük bir ekrana geçmek e, her ne kadar güzel de bir ürün olsa da e, çok mantıklı gelmiyor.
Pek mantıklı değil.
E, fiyat konusunda şu an ben bir şey söyleyemem. Çünkü sonuçta ben e, her şeyin, her ürünün sonuçta bir alıcısı var. O da bir gerçek.
Bir kitlesi var.
Ya tabii ki bir kitlesi var. E, ürün de güçlü bir ürün. Hakikaten güçlü bir ürün. E, piyasanın en güçlü ürünlerden biri şu an. E, birkaç Android ürünler var. Bizim de çok beğendiğimiz birkaç ürünler var. E, onlara da baktığınız zaman onlar da dört bin lira civarında. Yani hani bunun hani dersen ki bunun Android ne alabiliriz Android. Onlar da üç bin beş yüz dört bin lira civarı.
Yani çok da esasında müthiş bir fark da yok esasında. Bu şimdi Android ürünler de artık pahalandığı için üst seviyede.
Üst seviyeler için.
E, dolayısıyla dediğim gibi hani çok böyle dengeli.
Biraz daha da kişilerin kişisel tercih ve istekleri doğrultusunda vermesi gereken kararlar. Yani aslında son tüketiciye düşüyor yine iş burada.
Yani dediğim gibi son yani son tüketiciye parası varsa alır.
Ve istiyorsa eğer faydalanabileceğini düşünüyorsa alır diyelim öyleyse.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu videoda iPhone X'i detaylıca masaya yatırdık. Ne tarafı iyi, ne tarafı zayıf ya da neler olabilir, bunlardan söz ettik. Umarız siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.